Yok yani. Burada bu arada burada bildiğin aslında direkt şey yapılıyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Bayağı bildiğiniz plastik makyaj sanatçılığı gibi düşünün. Direkt olarak burada plastik makyaj yapılıyor. Ve inanılmazdır. Hakikaten birazdan e, bu insandan çok başka bir insan görüyorsun. Bunu nasıl yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Nasıl ya, değil mi? Bir dakika ya. Aa. Aa, burnundan ne çıkarttı? Ne çıkarttı burnu? O ne işe yarıyor burnuna sokulan? Ne işe yarıyor burnuna sokulan? Ne yapıyor? Ay bir şey çıktı bayağı bir. Şeklini düzeltiyor. Dolgulu gösteriyor. Diyorsunuz. Nasıl ya? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu şimdi bu mesela işte bu yanaktır, gıdıdır, mıdıdır, işte e, şuraları daha gergin göstermedir. Mesela bunlar hani e, Kore'de, More'de, işte Asya'da da mesela daha çok kullanılıyor. Amerika'da da Amerika'da da mesela ekstradan şey çok fazla var. Hmm, Ne denir ona? Şuralardan bir şey takıyor mesela Amerikalı kadınlar. Onlar da böyle badem göz yapmaya falan çok çalışıyorlar ediyorlar. <clears throat> Bilerek de öyle duruyor bu arada yani. Bilerek de birazcık öyle duruyor. Bu ne yapıyor şimdi? Bu gıdıyı mı? Bu gıdıyı mı çekiyor? Ne yapıyor bu? Bundan ben de istiyorum. Ha. Ondan ben de istiyorum. Şöyle gıdımı mı tutuyor? Ne yapıyor? Ne işe yarıyor? V şeklinde mi getiriyor? Ha, anladım. Gıdı bandı mıdır bu? Ben de istiyorum.
Ben başka birisini koyduklarını düşünüyorum ya. Bak bir şey söyleyeyim. Bu arada güzel ha bu arada bence. Bence gayet iyi. Bence başka birini koruyorlar, koyuyorlar ya. Aynı kişi değil bence. Oğlum bu çok büyük başarı bu arada ya. Gerçekten çok büyük başarı. Bunları bu arada özel konsept olarak yapıyorlar yani. Tabii ki de her gün böyle bunu yapamaz ki her gün. Ya çünkü şöyle düşün yani işte ne bileyim burnuna alçı gibi falan böyle bir şeyler falan koyuyor ediyor. <clears throat> Bir dakika bir şeye bakacağım. Filtre mi var videoda? Çünkü bir ara yüzü büyüyor ediyor yüzünü silerken. Onu fark ettiniz mi? Şey de bu arada e, bu filtreler miltreler de gerçekten Asya e, Asya'da demeyeceğim. Ama evet genelde öyle mesela Xiaomi'lerde de vardır o. Direkt olarak güzellik filtreleri var. Bilir misiniz? Özellikle bu Xiaomi'lerde çok fazla vardır bu. Çok fazla kullanıyorlar çünkü. <clears throat> Ne olacak şimdi? Ben bayıldım sana. Çok güzel. Burnuna ne yaptın? Ne yaptı burnuna? Burnuna bir şey yaptı orada.
Anam ne yapıyorsun, dur. Ciltleri ne kadar güzel bu arada, görüyorsunuz değil mi? Ciltlerin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Ne olur bunu da yine çek kurbanım. Canım acıdı. Ay bu arada bir söyleyeyim, burnu çok güzel. Yani normal hali çok güzel burnunun. I'm shocked. Oğlum <laughs> hepsini de hepsini de tek ben ben yemin ediyorum Instagram'dan arada sırada böyle filtreden filtreden kendime bir şeyler yapıyorum da kendimi bir kötü hissediyorum. <laughs> O kadar o kadar çünkü kusursuz yapıyor ki, o kadar kusursuz yapıyor ki her yerini. <clears throat> Ay anam vay. Ay anam vay. Ne diyeyim ki? I'm shocking. Efendim Erol Oyun'da elli lira göndermiş.
İnsanoğludur bu. Hep ha. Ah, yeter ki.